Şu anda bence İstanbul'da nefes alan herkesin birincil önceliğinin deprem olması lazım. Ben bunu düşünüyorum.
Marmara'da bir deprem bekleriz.
Burada bir sismik boşluk var.
Marmara Denizi içinde bir sismik boşluk var. Burada da bir deprem olacak.
Minimum yedi nokta iki üretir.
Tsunami tehlikesini dikkate almak gerekiyor.
İstanbul'da tsunami olmuştur, olacak.
Aktif fay hatları üzerinde yapılaşmanın olmaması gerekmektedir.
Çok iyi mühendislik hizmeti almamış e, binalardan oluşan bir doku da söz konusu.
Bir zihinsel değişiklik olmadı Türkiye'de. Biz hala afetten sonrasını hedeflemişiz. İşin kahramanlık kısmına geçmişiz.
Bu yoğunluğun aynen olduğu gibi var olan yoğunluğu artırarak orada o yapılaşmanın dönüşmesi, bu mantıklı değil. Böyle bir önceliği yok bu kentin, olmaması da gerekir.
Depremin ne zaman ve nerede olduğuna yoğunlaşmayalım lütfen. Psikolojimizi bozmayalım.
Peki bizim korkumuz neden? Bizim korkumuz önlemsizlikten. Coğrafya kader değildir. Yeter ki hemen şimdi başlayalım.
İstanbul, bu ölümsüz şehir her zaman var olmaya devam edecektir.